Evet, güzel bir saha değil mi? Geçenkinden daha güzel. Kale daha geniş. Üstü basket etrafı da çevrilmiş. Bizim çocukluğumuz olsaydı oynardık buralarda. Evet. Geçen günkü sahadan daha güzel. Şöyle bir kapısı var. Lale. Osmanlı İmparatorluğu zamanında Lale'yi Hollandalılar almış götürmüşler. Meşhur yapmışlar. Böyle bir şey işte.
Bu arada bunlar da geri dönüşüm oluyor. Şöyle doğa logosu varsa makineler kuruldu. Şişe başına yirmi beş kuruş alabiliyorsunuz. Evet. Çok var ya parklara dolaşınca ayaküstü hemen beş on liralık şişe dokunabiliyorsunuz da. Önemli olan tabii ki çevreyi, çevreyi korumak. Şöyle doğa logolu oldu mu? Sakarya'nın çeşitli noktalarına makineleri kuruldu. İnsanlar bu şişeleri toplamaya çalışıyor. Evet. Oh, ne güzel. Etrafını yapmışlar. Bir karanlıkta bitti. Saha çok güzel. Gerçekten harika bir ortam. Evet, doğa logolu gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi biraz parka bakalım. Temalı park bu. Evet. Şu bisiklet güzel olmuş. Gayet güzel. Benim en çok hoşuma giden şu halter. Benim işime yarayacak. Tek kolla kaldıramadım da bayağı. Şimdi kaldırdım. Evet. Tek kolla kaldırdım, zirveyi bıraktım. Oh. Bayağı zor. Evet, şu çocuklar için bu da güzel. Hazır çocuğu da getirmişken bir canlı yayın açalım istedik.
Kır çiçekleri. Ah bu çöpler olmasa. Ah bu çöpler olmasa. Bakalım şunda doğa logosu var mı? Birazdan makineye götür. Atalım bunları. Evet, doğa logosu var. Uygulamayı indirdikten sonra atabiliyoruz. Hmm. Evet. Etrafta hastane var. Onu da göstereyim. Şurada ek binası yapılıyor. Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne dair binalar var. Etrafta. Vallahi vakit geçirmek için güzel bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Evet. Spor aletlerinin devamı. Şu biraz alçak oturak ama bakalım işe yarayacak mı? Ayağımızı koyup böyle. Evet, her yaz niyet ederim. Şu parklara gidip de spor yapayım, sabah erken kalkayım. Hiçbir zaman da yapmayız. Bu yaz artık yazda da gerek yok. Yavaş yavaş eşofmanları giyip spor yapmakta fayda var. Şu ne olacak şimdi? Bu işime yaramaz. Şu herhalde inip kalkacak. Ha, bu işime yarar işte. Ne oldu? Ekranı döndü. Bu işime yarar. Şunda ne yapabilirim? Yok ya, buna gücüm yetmez benim. Ayağımla geri iteceğim. Canlı yayından sonra denerim ama canlı yayından sonra denerim doğrusu. Yani gerek yok salonlara malonlara o kadar paralar vermeye gerek yok. Ne diyor? Evet, yorumlar kendi halinde. Yorumlar devam ediyor. Biz de kısık konuşuyoruz, haklısınız da. Mecburen etrafta insanlar var.
Evet, teşekkür ediyoruz.